Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Kondisyon yayınları ölçme 12 sorularına birlikte bakacağız. Ölçme 12 soruları karma sorulardan meydana geliyor gençler. Yani bugüne kadar gördüğümüz tüm konulardan sorular bu testin içinde karşımızda olacak. Bugüne kadar hangi konuları gördük? Bilimin yapısından, bilimin doğasından bahsettik. Bilimsel çalışmalar yaparak biyolojide dönüm noktası olan bilim insanlarını da görmüştük. Bilimsel çalışma süreçleri, bilimsel yöntemin basamakları yine konularımız arasındaydı ve canlıların ortak özelliklerini görmüştük gençler. İlk sorumuzla başlıyorum. Bir adli tıp uzmanından olay yerinden getirilen az miktardaki biyolojik bir örnekle olası şüphelilerin DNA'larını karşılaştırması istenmiştir. Adli tıp uzmanı ancak eldeki az miktardaki biyolojik materyalden yeterli ölçüde DNA elde ederek karşılaştırma yapabilir diye bize bilgimiz verilmiş. Buna göre adli tıp uzmanı biyoloji alanında yapılan aşağıdaki keşiflerden hangisini tercih etmelidir? Şimdi soruda bize ne diyor? Olay mahalline gitmişler. Burada çok az biyolojik örnek bulmuşlar ve buradan DNA elde edip şüphelilerin DNA'larıyla karşılaştırmaları gerekiyor. Aslında ne yapacaklar? DNA'nın kopyasını oluşturacaklar gençler. Diğer şüphelilerle karşılaştırabilmek için DNA'nın kopyasını oluşturmamızı sağlayan keşif de tabii ki polimeraz zincir reaksiyonuydu. O yüzden cevabımız polimeraz zincir reaksiyonu oldu. Ama diğer seçeneklerden de bahsedelim. DNA tabii ki çift sarmal bir yapıya sahiptir. Watson-Crick modeli geçerlidir. Ama bu soruda bize anlatılanın DNA'nın modelini bilmemizle bir alakası yok. Rekombinant DNA teknolojisi ise DNA'ya bir gen aktarılması, DNA'nın genetik yapısının değişmesi anlamına geliyordu. Yine bunun da durumla bir alakası yok. İnsan Genom Projesi ise insanların genetik haritasının çıkartılması anlamına geliyordu. CRISPR-Cas sistemi ise DNA'da bazı bölgelerin değiştirilmesi anlamına geliyordu. Bize en uygun olan DNA'nın kopyalarını çıkartmak, yani polimeraz zincir reaksiyonunu gerçekleştirmektir tabii ki. Hemen diğer soruma da bakıyorum. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri tüm canlılarda ortak olarak gözlenebilir denilmiş. Bakıyorum, bu soruyu da yapabilmek için canlıları iyi bilmemiz, canlıların ortak özelliklerini tam olarak öğrenmiş olmamız gerekiyor. Hücre sayısını arttırarak büyüme. Burada duruyorum. Hücre sayısını arttırabilmek için bazı canlıların tek hücreli, bazı canlıların çok hücreli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tek hücreli canlılar hücre sayısını arttırdığı zaman büyümüş değil, üremiş olurlar. O yüzden bu ortak bir özellik değil. Dış ortamdan inorganik maddeleri hazır olarak alma tüm canlılarda gördüğümüz bir ortak özellikti.
Metabolik faaliyetleri gerçekleştirmek için oksijen kullanarak enerji üretme. Sadece enerji üretme deseydi ATP üretme ve tüketme canlıların ortak özelliği olduğu için kabul edecektik. Ama bize ne demiş? Oksijen kullanarak. Tüm canlılar ATP üretimi yaparken oksijen kullanmıyordu. Bazı canlılar oksijensiz solunum, bazı canlılar da tabii ki fermantasyon tepkimeleri sonucunda ATP ihtiyacını karşılıyordu. Geldim diğer öncülümüze. Madde derişimlerini uygun değerde tutarak kararlı bir iç ortam sağlama ise hangi kavrama karşılık geliyordu? Homeostaziye. Homeostazi zaten kararlı iç denge anlamına gelecekti. Her şeyi homeostazimizi korumak için gerçekleştiriyoruz. Keza tüm canlılar da kararlı iç dengesini korumak isteyecek. O zaman gözlenebilir dediği için cevabımız 2 ve 4 şeklinde oldu. Geldim diğer bir soruma. Hücrede gerçekleşen biyokimyasal olayların tamamına metabolizma denir diyor. Metabolizmayı da kendi içerisinde anabolizma ve katabolizma olarak ikiye ayırıyorduk. Bu bilgi de bize verilmiş. Hatta şuraya da yazayım size. Anabolizma yapım reaksiyonları, yani küçük şeyleri bir araya getirip büyük bir şey oluşturma anlamına geliyordu. Katabolizma ise yıkım tepkimeleri anlamına geliyordu. Büyük moleküllerin kendini oluşturan daha küçük moleküllere dönüşmesiydi gençler. Buna göre bir bitki hücresinde gerçekleşen olaylarından hangileri katabolizmaya, yani yıkım reaksiyonlarına örnek verilebilir diye sormuş. 1'e baktım. Glikoz oksijen kullanılarak karbondioksit ve suya dönüşmüş. Bu oksijenli solunumun tepkime denklemidir gençler. Solunumun hangi çeşidi olursa olsun tabii ki katabolizmaya örnek olacak. Yıkım reaksiyonudur. 1'e katabolizma dedik. En sayıda amino asit bir araya gelip protein molekülü oluşturmuş. Burada küçüklerden büyük yapımı söz konusu. Yani protein sentezi anabolik bir reaksiyondur. 3'e baktığım zaman 1'in tam tersi karbondioksit ve su bir araya gelmiş, glikoz ve oksijen çıkmış. Bu da neyin tepkime denklemiydi? Fotosentezin. Fotosentez ise bir yapım reaksiyonudur. Yani buna da anabolizma diyeceğiz. Nişasta suyla tepkimeye girmiş, tepkimeden glikozlar açığa çıkmış. Yani büyük bir şey kendini oluşturan daha küçük moleküllere dönüşmüş. Bu da katabolizmaya örnek olacak. Katabolik reaksiyonları sorduğu için de cevabımız 1 ve 4 şeklinde oldu. Geldim diğer bir soruma. Hemen bakıyorum, karşımızda uzun bir metin var. Canlılarda kalıtım şekillerinin gözlenmesiyle genetik maddenin varlığı ortaya çıkarılmıştır diyor.
Ancak başlangıçta bu maddenin protein mi yoksa nükleik asit mi olduğuna karar verilememiştir diyor. Nükleik asitlerin kalıtsal materyal olduğunun tespitinde Griffith'in 1928 yılında yaptığı deney oldukça önemlidir. Griffith yaptığı deneyde hücrelerde kalıtsal bilgiyi taşıyan bir molekülün bulunduğunu ortaya koymuş, ancak bu molekül hakkında herhangi bir açıklama yapamamıştır diyor. Daha sonra Griffith'in deneylerinden yaklaşık 20 yıl sonra Oswald Avery, Maclean McCarthy, Colin MacLeod bu maddenin ne olduğunu sorgulamaya başlamışlardır diyor. Griffith'in yaptığı deneyleri biraz daha geliştirilerek bu maddeni buldukları sonuçlar DNA'nın genetik materyal olarak kabul edilmesinde ilk adım olmuştur diye de bilgi verilmiş. Yani aslında Griffith denilen bilim insanı bir çalışma yapmış, canlılarda genetik materyal bulunduğunu keşfetmiş ama bu genetik materyalin hangi madde olduğunu söyleyememiş. Onun çalışmalarından esinlenen Avery ve arkadaşları ise bunun DNA olduğunu kanıtlamışlar. Hemen sorumuza da bakıyorum. Bu çalışmada bilimsel bir bilginin üretilme süreciyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Zaman içinde yeni bulgular ve gelişmeler ışığında değişebilir. Bakıyoruz zaman içerisinde farklı yöntemlerle farklı çalışmalar yapılabilmiş. O zaman tabii ki değişebiliri kabul edeceğiz. Önceki araştırmaların bulgularına dayandırılarak deneyler yapılarak birçok çıkarım yapılabilir. Avery ve arkadaşları kimin deneyine örnek almışlardı? Griffith'in çalışmasını örnek almışlardı. Yani önceki araştırmacıların bulgularına dayanarak bunu geliştirebilmişler. Buradan çıkarımlarda bulunabilmişlerdi. Bir gerçeğin açığa çıkarılması için mevcut bilgi yeni bir bakış açısıyla yeniden değerlendirilebilir diyor. Griffith sonuca ulaşamamıştı ama Avery ve arkadaşları farklı bir bakış açısıyla baktıkları zaman yaptıkları çalışmalar sonucunda DNA'nın genetik materyal olduğunu ispatlamışlar. Metinde bize anlatılıyor. O zaman bunu da tabii ki kabul edeceğiz. Cevabımız da E'ye düşmüş oldu. Diğer bir sorumuza da bakıyoruz. Aşağıda biyoloji alanında dönüm noktası olarak görülen bilim insanları ve keşiflerinden bazıları verilmiştir diyor. Bu olayların kronolojik sıralaması seçeneklerin hangisinde gösterilmiştir diye de verilmiş. Şimdi kronolojik sıralama derken geçmişten günümüze şeklinde dizmemiz isteniyor. Hangi çalışmalar verilmiş? Alexander Fleming'in antibiyotiği keşfetmesi, Schleiden, Schwann, Virchow'un hücre teorisini oluşturması, Akşemseddin'in hastalık etmenlerinin bulaşma yollarını keşfi, Kary Mullis'in polimeraz zincir reaksiyonunu keşfi.
Akşemseddin bunların içerisinde en eski çalışmayı yapan bilim insanıdır. Tabii ki o zamanlar henüz mikroskoplar yokken gözle görülemeyen canlılar olabileceğini bilmiyorken hastalıkların gözle görülemeyen canlılar tarafından bulaştırıldığını söyledi. Yani en eski çalışmanın kim olması lazım? 3 olması gerekiyor gençler. Sonra Akşemseddin'den daha geleceğe doğru ilerlediğimiz zaman hücre teorisinin oluşturulmasına geleceğiz. Mikroskop keşfedildikten sonra canlıların bir veya birden fazla hücreden meydana geldiği ortaya çıkmış oldu. Zaten seçeneği de bulduk aslında. Alexander Fleming antibiyotin keşfini daha sonra gerçekleştirdi. Antibiyotikler bakteri öldürücü ilaçlardır. Mikroskop tek hücreli canlılar keşfedilecek. Daha sonra antibiyotik bulunacak. Polimeraz zincir reaksiyonunun keşfi ise günümüze çok yakın bir tarihte DNA'nın yapısı falan ortaya çıktıktan sonra tabii ki keşfedilmiştir. O yüzden de cevabımız C oldu. Hemen diğer sorularımızla devam ediyorum gençler. 6. sorumuza geldik. Bilimsel adı verilmiş deniz minerallerinin hepsine aynı türe aittir diyor. Ancak dikkatli incelendiğinde tür içerisinde farklılıklar kolayca ayırt edilebilir. Şimdi bakıyorum bunların aslında hepsi aynı tür canlıymış ama aynı türün içerisinde farklı çeşitliliklerin olduğunu gözlemliyoruz gençler. Mesela insan da bir türdür ama atıyorum sen mavi gözlüsün, ben kahverengi gözlüyüm. Sen kıvırcık saçlısın, ben düz saçlıyım. Aynı türün içerisinde gördüğümüz bu çeşitliliğe ne ismini veriyorduk? Tabii ki varyasyon ismini veriyorduk. Deniz minerallerinde görülen bu özellik tüm canlı türlerinde görülebilen hangi ortak özellikle açıklanabilir? Aslında soruyu okumadan cevabı vermiştik. Tür içi çeşitlilik anlamına gelecek, yani varyasyon anlamına gelecek gençler. Diğer bir soruma da geçiyorum. Minerallerin bitki gelişimine olan etkisini araştırmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor diyor. Buna göre seçeneklerde yapılan yorumlardan hangisi doğru değildir? Hemen seçeneklere bakalım. Öncelikli olarak deney düzeneğine bakalım. Tüm mineralleri içeren bir toprak vermiş, 100 mililitre su, ışık 30 santigrat derece. Bir kere sıcaklık tüm düzeneklerde aynı. Tüm düzeneklere ışık verilmiş. Tüm düzeneklere aynı miktarda su verilmiş gençler. Bir tarafta tüm mineralleri içeren toprak var. Bir tarafta magnezyum içermeyen, diğer tarafta başka bir minerali içermeyen, diğer tarafta başka bir minerali içermeyen toprak bulunuyor.
Tüm mineralleri içeren tabii ki bizim deneyimizin kontrol grubu olacak. Çünkü her şeyi olduğu gibi bıraktığın, gelişimi takip ettiğin yer kontrol grubu dediğimiz gruptur. 2, 3, 4 ise bizim deney gruplarımızdır. Hemen B şıkkında da onu gördüm. O zaman onu da doğru diye kabul edelim. Bitkinin gelişimi bağımlı değişken olabilir diyor. Bağımlı değişken dediğimiz şeyle bağımsız değişken dediğimizin tanımlarını bir hatırlayalım. Bağımsız değişken benim deney yaptığım zaman ortamda değiştirdiğim şeydi. Mesela burada magnezyum içermeyen, mineral bulundurmayan topraklar tabii ki bağımsız değişkenler olacak. Bitkinin buna bağlı fotosentez hızı, bitkinin büyüme miktarı bağımlı değişken dediğimiz değişkenlerdir. Mineralleri sabit tutulan değişkenlerdir diyor. Tabii ki değil gençler. Bunlar sabit miktarda verilmemiş deney grubundaki araştırılan maddelerdir. Birden fazla bağımlı değişken bir deney düzeneğinde olabilir gençler. Hangisi doğru değildirin cevabı da magnezyum minerali sabit tutulan değişkenlerdir cevabı. Hemen 8. sorumuza da bakıyorum. Virüsler cansız ile canlı arasında kalan bir yapıdadır. Hiçbir alem içerisinde sınıflandırılmıyorlar ama canlı ya da cansız olduğu tartışma konusu. Canlılara benzer özellikleri de var, cansızlara benzer özellikleri de var. O yüzden onları biyolojik varlık olarak kabul ediyoruz. Buna göre verilen özelliklerden hangileri bakımından virüsler canlıya benzetilmektedir? Bir kere virüsler enerji üretme ve tüketme olayını gerçekleştirmezler. Bu bizim için gitti. Çoğalma dediğimiz zaman bunu almamız gerekiyor. Virüsler zorunlu hücre içi parazittir. Bir hücrenin içerisine girdikleri zaman birey sayılarını arttırabiliyor. Virüsler beslenmez ki bunu da elemiş olduk. Virüslerde genetik materyal, yönetici molekül bulunur gençler. Ya DNA'ları ya da RNA'ları oluyor. İkisini aynı anda bulunduramıyorlar. Çoğaldıkları, DNA veya RNA bulundurdukları, protein kılıfa sahip oldukları, enzim kullanabildikleri için canlılara benzetiliyorlar. O yüzden de cevabımız C yani 2 ve 4 oldu. Geldim son soruma. Biyoloji dersinde öğretmen öğrencilerine canlıların ortak özellikleriyle ilgili birinci sorudan başlayarak diğer numaralardaki sorulara doğru ya da yanlış cevaba göre yanıtlayarak bir çıkışa ulaşacakları etkinlik hazırlamıştır diyor. Eren tahtadaki etkinliği incelediğinde birinci çıkışa ulaşmıştır.
Peki buna göre verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Tüm canlılar enerji üretir ve tüketir. Bu bizim için neydi? Doğruydu gençler. Bakıyorum o zaman ne yapacağım? İkinci sorumuz canlıların tümü eşeyli üreyebilir. Tabii ki bizim için yanlış bir cevap olacak. Tüm canlılar kendilerine özgü protein sentezlerler. Doğru diyeceğiz. Kaçıncı çıkışa ulaşılması lazımdı? Üçüncü çıkışa ulaşılması lazımdı. Eren nereye gitmiş? Birinci çıkışa. O zaman Eren nerede hata yapmış? Bir kere ikinci soruyu yanlış cevaplamış olması gerekiyor. İkinci soruyu yanlış cevapladıktan sonra da tüm canlıların boşaltım organı vardır'ı da yine yanlış cevaplamış olmalı. Çünkü tüm canlıların boşaltım organı yoktur gençler. Yanlışı işaretleyip ikinci çıkışa ulaşması lazımdı. Ama Eren buna doğru, buna da doğru demiş. Hatta rengi değiştireyim. Eren'in yaptığı hatalar, bu tarafta hatalı şıkkı seçmiş, bu tarafta da hatalı şıkkı seçmiştir. Buna göre birinci soruda hata yapmıştır. Yo, birinci soruyu doğru cevaplamış gitti. Doğru çıkışa ulaşmıştır. Hayır, doğru çıkış üçüncü çıkıştı, ulaşamamış. İkinci ve dördüncü sorularda hata yapmıştır. Biz hata yaptığı kısımları kırmızıya boyamıştık. Evet, ikinci soruda ve dördüncü soruda hata yaparsa birinci çıkışa ulaşıyor. O zaman cevabımız yalnız 3, yani C seçeneği oldu. Böylelikle ölçme 12 sorularımızın da bitirmiş olduk gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.